Bastığı bir adam. Medine T V'mizde yaptığı programlarla reytingleri kırdı geçti. Biz aşık olduk kendisine. Bu nedir dedik ya, Allah Allah. Bu nasıl bir muhabbet dedik ya. Öyle bir adam geliyor. Şiirleri ayrı güzel, kıssaları ayrı güzel, ilahileri ayrı güzel. Bayram F M Ankara stüdyomuzun da görevlisi. Buradaki bizim temsilcimiz, değerli sanatçı abimiz. O Facebook'ta, Instagram'da paylaştığımız fotoğrafları da o hazırladı. Konser fotoğrafları vardı ya. Onları da o yaptı. Emeği çok. Burayı o tuttu, salonu o ayarladı. Çayımızı demlemiş. Yenge hanım poğaçalar, börekler yapmış. Dün akşam bir geldik, ooo sofra hazır. Benim de en sevdiğim biliyorsun. Abi çok iyi. Evet, şimdi o güzel adamı çağırıyorum, değerli sanatçımız. Hürmetle, muhabbetle, alkışlarla Ahmet Haşimoğlu geliyor.
Sübhan verin mi var, bahçelerde yurdun mu var? İsmi Sübhan verin mi var, bahçelerde yurdun mu var? Bencileyim derdin mi var, garip garip ötme bülbül. Bencileyim derdin mi var, garip garip ötme bülbül. Bilirim aşıksın güle, gülün halinden kim bile. Bilirim aşıksın güle, gülün halinden kim bile. Bahçedeki gonca güle dolaşıp söz atma bülbül. Bahçedeki gonca güle dolaşıp söz atma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül. Ötme bülbül, ötme bülbül, derdi derde katma bülbül.
Benim derdim bana yeter, bir derde sen katma bülbül. Benim derdim bana yeter, bir derde sen katma bülbül. Yunus cemalin pak derken, cihandan ismin yok derken, Yunus cemalin pak derken, cihandan ismin yok derken, seher vakti hak hak derken, bizi de unutma bülbül. Seherlerde Allah derken, bizi de unutma bülbül.
Yar-ı sadık bilir halden, aşk dersini alır gülden, karşılıksız ta gönülden sevenlere selam olsun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatühü. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, izzeti ve ikramı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Nasılsınız dostlar? Maşallah. Abilerim, amcalarım nasılsınız? Şöyle bir alkışlayın da hanımlar utansın şöyle, hadi bakalım. Maşallah. Maşallah. Hüseyin kardeşimize bazı kağıtlar verdiler. Merak ettim ya, acaba ilahi mi istiyor diye. Vallahi verilen on kağıttan dokuzu dua istiyor. Duaya ihtiyacı olmayan var mı? Hepimizin var. Bu yalan dünyada hepimizin bir duaya ihtiyacı var.
Rabbim, şu anda sesimi duyan kim varsa, Allah'ım, garip kullar kapına geldi Rabbim. Acize dilenmek, zengine vermek yakışır. Sen şu anda amin diyen kardeşlerimizin ne gibi bir sıkıntıları var ise dertlerine devalar ihsan eyle. Borçlularına harama bulaşmadan borçlarını ödeme kolaylığı nasip eyle. Hastalarımıza acilen şifalar ihsan eyle. Ve diyoruz ki, bilirim seni yalan dünyasın, evliyaları alan dünyasın, kaçan kurtulmaz senin elinden, demir kafesler kıran dünyasın.
Yalan dünyasın, evliyaları alan dünyasın, bilirim seni yalan dünyasın, evliyaları alan dünyasın. Kaçan kurtulmaz senin elinden, demir kafesler kıran dünyası. Kaçan kurtulmaz senin elinden, demir kafesler kıran dünyası. Hay hay hay. Sevdiğim aldın beni ağlat, dönüp gülerek bakan dünyasın. Sevdiğim aldın beni ağlatın, dönüp gülerek bakan dünyasın. Süleyman Tahta Selvi kanalı, masumlar boynu büken dünyası. Süleyman Tahtı Selvi kanalı, masumlar boynu büken dünyası.
Yunus değirmen çark vurur döner, onun suyunu saban dünyası. Felek değirmen çark vurur döner, onun suyunu saban dünyası. Yunus hep sema verip çark vurur, bizim çarkımız bozan dünyası. Yunus hep sema verip çark vurur, bizim çarkımız bozan dünyası. Adını andıkça doldu gözlerim, doldu gözlerim, adına kurbanım ya Resulallah. İsmini yazmışım derinlerine, ismine kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna kurbanım ya Resulallah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna hayranım ya Resulallah.
Hay, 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 hay. Eller, eller. Hay.
Adının uğruna gönlümü verdim, gönlümü verdim. Mübarek yoluna ömrümü serdim. Sürüne sürüne Ravzana geldim, Ravzana kurbanım ya Resulallah, ya Habiballah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna kurbanım ya Resulallah. Aramızda engel var gelemem ki, yoluna hayranım ya Resulallah. Aramızda Aramızda engel var, gelemem ki. Ya Resulallah, Ravzana hayranım ya Resulallah. Aramızda engel var, gelemem ki. Yoluna kurbanım ya Resulallah. Aramızda engel var, gelemem ki. Yoluna hayranım ya Resulallah.
Eyvallah. Şu alkışladığınız çabanın hürmetine Rabbim razı olmadan canınızı almasın. Sizden razıyım kulum demeden şu dünyadan bizi almasın. Programımızın devamı için benim çıkmam lazım. Son parçamız ayrılık. Öncelikle Medine T V'nin ve Bayram F M'in yetkilileri için Cemal kardeşimizin ve Hilmi kardeşimizin dediği gibi görünmeyen kahramanlar için bir kuvvetle alkışlamayalım mı? Erkekler alkışlamıyorsunuz bak. Sonra mahcup oluyorsunuz, ya karşı olmuyor. Evet. Bu eserimizi size özel çalıştık. Hatamız olursa ilk defa okuyacağız sahnede. Lütfen mazur görün ve diyelim ki işte geldi Medine'den ayrılığının vakti. Eyvallah. O kekleri poğaçaları yapan hanımım burada. Hanımım için de bir alkış alalım efendim. O kekleri poğaçaları da yapan burada. Çok isterim Ebu Bekir gibi sadık olmayı, adaletli Ömer gibi sana komşu olmayı, çok isterim Osman gibi Kur'an ile ölmeyi, isterim ya Resulallah yoluna can vermeyi.
İşte Geldi Medine'den ayrılığın zamanı, gözlerimiz hep ağlıyor, yüreğimiz yaralı. Şimdiden başladı hasret, inan ki çekilmiyor. Nasip olur mu bir daha sana gelmek ya Nebi? Çok istedim Ebu Bekir gibi sadık olmayı, adaletli Ömer gibi sana komşu olmayı. Çok istedim Osman gibi Kur'an ile ölmeyi. İstedim ya Resulallah yolunda can vermeyi. Çok istedim Hamza gibi Uhud'da can vermeyi. Ali gibi yatağında ölümü beklemeyi. Bilal gibi aşkın ile diyar diyar gezmeyi. İstedim ya Resulallah uğrunda can vermeyi.
Sana gelsek ya Resulallah, ben geldim desek, kapansak Ravzanın üzerine, günahlarımla geldim, hatalarımla geldim ya Rabbi, Habibinin yanına. Sen bizi ümmetim der misin? Bize ümmetim der misin ya Resulallah? Allah'ım, onlar benim ümmetimdi. Onlar sana isyan etmedi ama günahkarlar. Hatırım için affet der misin Rabbim?
Kainatın sultanına sahipsin sen Medine. Gelen geçen yolculara sabırsın sen Medine. Sana gelmek kolay değil, ayrılıksa çok acı. Nasip olur mu bir daha sana Gelmek Medine. Çok isterim Ebu Bekir gibi sadık olmayı, adaletli Ömer gibi sana komşu olmayı. Çok isterim Osman gibi Kur'an ile ölmeyi. İsterim ya Resulallah uğrunda can vermeyi. Çok isterim Hamza gibi Uhud'da can vermeyi, Ali gibi yatağında ölümü beklemeyi, Bilal gibi aşkın ile diyar diyar gezmeyi. İsterim ya Resulallah uğrunda can vermeyi. İsterim ya Resulallah uğrunda can vermeyi.
Selam olsun Medine T V ailesine, selam olsun Bayram F M'e. Gününüz ve geceniz aydın olsun. yüz nokta yediden Bayram F M frekansından ayrılmak üzere. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.